üç. Üç kutuyu kaplumbağanın üzerine koy. Bir, iki, üç. İşte bu. Bütün üç sayılarını bu. Bravo. Bütün üç rakamlarını boya. Anladın. Rakamları örnekteki gibi yerleştir. Üç. Bir. İki. İki. Artı bir eşittir üç. <laughs> Küçük canavarları doğru sayıda yedir. Bir. Hmm. İki. <gülüyor> üç. <gülüyor> bir. Hmm. <laughs>

Ut! Nam-nam-nam-nam-nam-nam. Ikke Ut! nam nam nam